Sevgili oğlaklar, hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir. Bu artık attı kendini. Almamız gerek. Bakalım bu ay içerisinde bizi sarıp sarmalayan enerjiler ne yönde? Hayırlı Ramazanlar bu arada. Bu ayın gündeminde ne varmış? Genel okumayla analiz edelim birlikte. Bu ayın gündemi bariz bir şekilde para ve kariyer canlar. Midas arketipi gelmiş. Ya bu aydınlık yönüyle baktığımızda hakikaten tuttuğunuzu altına çevirebilecek bir girişimci zekası, yeteneği, hayatın zenginliklerini paylaşmaktan müthiş derecede keyif almak, ihtiyaç sahiplerine yardım etmek, yardımcı olmak ve bir şeyleri verdikçe hayatın yaşam alanımıza hem madden hem manen geri dönüş olarak bereketle bize cevap vermesi durumunu içerir. Gölge tarafıyla değerlendirdiğimizde bu hem bizi hem de etrafımızdaki insan potansiyellerini bu ay içerisinde uğraşacağımız durumları ifade eder. Hisleri kendimize saklamak, maddiyatı, elimizdeki kaynakları kendimize saklamak, gereksiz olan eşyaları istiflemek, bu gibi durumlar, kaybetme korkusu, takıntı, sahip olduğunuz bir şeylere karşı geliştirdiğiniz obsesyon, örnek veriyorum hani 20 yıldır kullandığınız bir montunuz vardır, çok seviyorsunuzdur. Başka bir sürü montunuz vardır, onları giymek istemezsiniz ve sürekli sanki hiç montunuz yok gibi ona odaklanırsınız. Böyle düşünün. Bir kısmınız için de böyle çalışabilir ya da bu tip insanları hayatınıza çekebilirsiniz. Sınavınız bu olabilir. Size bir şeyleri hatırlatmak adına. Yine bu ay hakikaten veren elin alan elden her daim üstün olduğunu göreceğiniz, deneyimleyeceğiniz bir süreç. Borcunuz, derdiniz varsa ödemeler olabilir. Kredi çıkabilir, kredi çekmek isteyebilirsiniz. Yine ihtiyaç dahilinde eşinize, dostunuza borç verebilirsiniz. Verdiğiniz bir borç geri dönebilir.
Duygusal manada yorumladığımda da burada bize der ki senin zaten hali hazırda sahip olduğun bir kaynak, bir sevgi kütlesi var. Bunu umarsızca etrafına dağıtıp insanlardan parça parça istemeyi artık bırak. Bu sevginin kaynağı zaten sensin. Etrafındaki insanlara ilgini, alakanı, paranı, her şeyini veriyorsun ve ondan sonra alacağım, toplayacağım diye uğraşıyorsun. Yani tabii ki paylaşmak çok kıymetli ama kendinizi dımdızlak bırakana kadar da bunu yapmanın bir manası yok. Ayın enerjisi böyle biraz sallantılı, ayağınızın altından zeminin kayması, hafif bir deprem etkisi yaratacak olaylar, bir değişim, bir dönüşüm, bu zamana kadar inandığınız insanların aslında size çok da dost olmadığını öğrenebilirsiniz. Arkasına sığındığınız fikirlerin, düşünce kalıplarının artık modasının geçtiğini, size hitap etmediğini ve bir şeyleri değiştirmenin, farklı bir pencereden bakmanın gerekliliğini göreceğiniz, deneyimleyeceğiniz durumlar açığa çıkabilir. Ve artık tartışma, kavga, huzursuzluk istemiyorum deyip içinde bulunduğunuz dalgalı durumlardan uzaklaşmak, kısa bir seyahate çıkmak, belki bir şehir değişikliği yapmak gibi durumlarınız gündeme gelebilir. Özellikle bir deniz kıyısına, deniz bölgesine bulunduğunuz yerden bir süreliğine gidebilirsiniz. Yine bu ay içerisinde maddi anlamda bir fırsat söz konusu. İşsizler iş bulabilir. Bir kısmınız terfi alabilir. Bir kısmınız ticarete atılabilir. Ek gelir elde edebilecek durumlarınız, pasif gelir elde edebilecek durumlarınız gündeme çıkabilir ki bu sizi dengeye getirecek. Bunu beraberinde enerjiniz yükselecek. Yediğinizden, içtiğinizden, gezdiğinizden ve hayatın size kattığı güzelliklerden keyif almaya başlayacaksınız. Ayın sonuna doğru bazı kalp kırıklıkları yaşayabilirsiniz. Bunu hani fiziksel bir aldatma vesaire olarak düşünmeyin. Ama birilerinin başka birisine sizi tercih etmesi, bir kıyas yapma durumu. Yani tercih edilenin aslında siz olmamanız. Beni sevdiğini düşünüyordum, ona gitti. Bu terfiyi ben alacaktım, o aldı.
Ya da durduk yere duygusal davranıp bir şekilde karşınızdaki insanları etiketlemek gibi bir durumunuz söz konusu olabilir. Yani kendi kendinizi huzursuz ettiğiniz bir durum söz konusu olabilir. Yasal konulara, yasal mevzulara özellikle dikkat etmekte fayda var bu süreç içerisinde. İşte karakoldur, mahkemedir. Bu gibi konular gündeme gelebilir. Bir kısmınız için yalnız olanlarınız özellikle hava grubundan ikizler, terazi, kova, böyle devlet dairesinde çalışan, kolluk kuvveti olabilir, askerdir, polistir, adaletle alakalı bir kurumda çalışabilir, biriyle temas kurabilirsiniz. Bu kişi sizin enerjinizi yükseltecek. Hani dışarıdan bakıldığında biraz böyle agresif, duruşu dik, karizmatik, cool ve soğuk gözükebilir ama sizin enerjinizi dengeleyecek gibi görüyorum. Ay sonuna doğru birazcık böyle izole olmak, kendi içinize dönmek, kafanızı dinlemek, birilerine mentorluk yapmak, akıl hocalığı yapmak sizin açınızdan kıymetli olacak. Bakın yasal sorunlar burada da geldi. Demek ki bunda bir durum var. Yani birileriyle başınıza derdi sokmamaya bakın. Onu anlatmaya çalışıyorum. Yani trafikte tartışmayın. Sabırlı olun. Hani bazı insanlar hakikaten belasını arıyor ama yapacak bir şey de yok. Kendinizi korumak durumundasınız. Bir yol ayrımı var. Az önce söyledim ya, artık hani dalgalı kıyılardan uzaklaşıp sakinliğe doğru bir gidişat sağlamanız gerekiyor diye. Ve maskeli insanlar, gerçek hislerini göstermeyen insanlar, bunlarla karşılaşmak, muhatap olmak ya da az önce söylediğim gibi öfkeyi yönetmeyi öğrenmek, maske takmak, gerçek hislerinizi göstermeyip poker suratlı olmak. Bu gibi durumlar bizim açımızdan kıymetli olacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle canlarım. Hoşça kalın.